Hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir konuyla daha karşınızdayım. Sizleri çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Evet, bugün bu arada size bir şey soracağım ya, hikaye dinlemeyi, hikaye okumayı özledik mi? Okuyoruz değil mi? Günde en az bir tane kitap okumaya devam edeceğiz. Süpersiniz, harikasınız. Şimdi sizlere bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye bir sarayda geçiyor. Kral ve askerler arasında geçiyor. Bir kral var ve kralın da çok güvendiği altı tane askeri var. Bu askerlerin isimlerini söyleyeceğim. Daha sonra bu askerler kendilerini kısaca tanıtacaklar. Bu askerler neler mi? Söylüyorum. Nokta, virgül, soru işareti, ünlem, kesme işareti ve kısa çizgi. Evet, şimdi hikayemize geçelim. Hepinize merhaba. Bugün sizlere bir hikaye anlatacağım. Ve bu hikaye işaretler ülkesinde geçiyor. Kralın altı tane güvendiği askeri varmış. Bunlar nokta, virgül, soru işareti, ünlem işareti, kısa çizgi ve kesme işaretiymiş. Gelin bunları hep birlikte tanıyalım. Bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde işaretler ülkesi varmış. Bu işaretler ülkesinde de birçok esir varmış. Kral bir sabah uyanmış, bir bakmış etrafına, esirlerin hiçbiri yok. En güvendiği askerleri hemen yanına çağırmış. Kralın sesini duyan ünlem, "Arkadaşlar, arkadaşlar, eyvah, esirlerin hepsi gitmiş. Hemen bir çözüm bulmalıyız." Soru işareti demiş ki, nasıl yapacağız? Esirlerin hepsini nasıl bulacağız? Virgül, oradan seslenmiş hemen. Nokta, kesme işareti, soru işareti ve kısa çizgi, hepimiz birleşeceğiz demiş. Hepimiz birleşerek buna bir çözüm bulacağız demişler. Kesme işareti demiş ki, benim görevim özel isimlere gelen ekleri ayırmak demiş. Oradan kısa çizgide ben de o zaman satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırırım demiş. Bu şekilde işbirliği yaptıktan sonra esirlerin hepsini yakalamışlar.
Evet, hikayemizi dinledik değil mi çocuklar? Şimdi hikayemizde bazı karakterler var. İşte bu karakterleri öğreneceğiz biz bugün. Sonra şimdi ilk karakterimiz olan Nokta gelsin, size kendini tanıtsın. Sonrasında da cümlelerle daha da iyi pekiştirelim. Hazır mıyız? Hazırız. Süpersiniz, harikasınız. Başlayalım. Benim adım Nokta. Tamamlanmış, bitmiş cümlelerin sonuna gelirim. Sıra bildiren sayıların yanına da beni koyarlar. Birinci, ikinci, üçüncü derken sıralarken yanlarına beni koyarlar. Evet, noktamız kendini tanıttı. Ne işe yarıyormuş bu nokta? Biten cümlelerin en sonuna koyuyormuşuz. Örnek verelim mesela Melis ders çalışıyor. Cümlemiz bitti. Sonuna ne koydum ben? Noktayı koydum. Veya Alper oyun oynuyor dedim. Cümlem bitti. Noktayı koydum. Bir yerde daha kullanıyormuşuz biz bu noktamızı. Nerede? Sıralamalarda. Sıralamalarda rakamların yanında kullanıyormuşuz. Şimdi bir tane örnek verelim. Zeynep yarışmada birinci oldu dedim. Bakın orada bir derken birin yanında bak noktayı koydum, birinci veya işte ikinci, üçüncü, dördüncü derken orada sıra bildiren işaret konumunda oluyor. Devam edelim. Şimdi ikinci işaretimiz gelsin. Kendini tanıtsın. Bakalım bu neymiş bu işaretimiz? Ne işe yarıyormuş? Kendini tanıtsın bakalım. Benim adım virgül. Aynı türden kelimelerin arasına konurum. Evet, virgülümüzü tanıdık. Şimdi virgülümüzle ilgili birkaç tane de örnek verelim. Meryem pazardan elma, armut, kiraz ve üzüm aldı. Bakın aldığı meyvelerin arasına ben neyi koydum? Virgülleri koydum. Veya işte babam e, kırtasiyeden silgi, kalem, defter ve açacak aldı. Bakın aralarına ne koydum? Virgülü koydum. Devam edelim. Bir diğer işaretimiz, bir diğer askerimiz gelsin. Soru işareti kendini tanıtsın bakalım ne işe yarıyormuş.
Benim adım soru işareti. Soru bildiren cümlelerin sonuna konurum.
Evet, soru işareti kendini tanıttı. Birkaç tane de biz örnekler verelim. Nisa, neden geç uyudun? Sonuna işaretimizi koyduk. Bu işaretimizin adı ne? Evet, soru işareti. Veya Kaan, ödevini yapmadın mı? Dedim. Bakın soru soruyorum Kaan'a veya başka birine. Ne oldu? Sonuna soru işaretini koydum. Devam edelim. Bir diğer işaretimiz ünlem işareti. Bu da kendini tanıtsın. Bakalım ne işe yarıyormuş.
Benim adım Ünlem. Sevinç, korku, üzüntü, heyecan cümlelerinin sonuna konurum.
Birkaç örnek daha verelim. Daha da iyi kavrayalım. Eyvah dedim bakın. Eyvah! Her yerim çamur oldu dedim. Bak burada ne yaptım? Bir üzüldüm. Veya işte yaşasın dedim. Bugün bayram. Bakın ne yaptım? Sevindim. Bakın yaşasın dedim. Bugün bayram. Sonuna ne koydum? Ünlem. O zaman neyle kullanıyormuşum ben ünlemi? Sevinmede, hüzünlendiğimde, üzüntü yaşadığımda, şaşırdığımda, değil mi? Bakın böyle ani duygularımızda neyi kullanıyormuşum ben? Ünlem işaretini kullanıyormuşum. Devam edelim. Bir sonraki nokta, noktalama işaretimiz kendini tanıtsın. Evet, kesme işareti geliyor. Kendini
Adım ise kesme işareti. Özel isimlere gelen ekleri keserim, ayırırım.
Kesme işareti ne yapıyormuş? Kendini tanıttı. Özel isimlere gelen ekleri ne yapıyormuş? Bıçak gibi kesiyor, ayırıyor. Oradan ayırıyormuş, kesiyormuş. Adı üstünde bak, kesme işareti. Yukarıdan ne yaptık? Gelen eki ayırdık. Bir tane örnek verelim. Atatürk'ün doğduğu yer Selanik'tir dediğimde. Bakın Atatürk kesme işareti ün diye ayırdım. Bakın Atatürk özel isim. Gelen ek ünü ne yaptım? Kesme işaretiyle ayırdım. Bir tane daha özel ismim var. Ne dedim? Selanik'tir dedim. Selanik ne? Bir il adı, ilçe adı, ülke adları, bunları daha önce öğrenmiştik. Bunlar nasıl yap- yazılıyordu? Yer adları yine büyük harfle başlanıyor. Bunlar da yine özel isimdi. Selanik'tir dediğimde Selanik bunun kökü. Yanına gelen tir ekini ben ne yaptım kesme işaretiyle? Ayırdım. Son işaretimize gelelim. Son işaretimiz de kendini tanıtsın. Evet.
Benim adım kısa çizgi. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırırım.
Son işaretimizin adı neymiş? Kısa çizgiymiş. Kısa çizgi ne işe yararmış? Hani biz böyle cümleleri yazıyoruz, yazıyoruz, yazıyoruz defterimize. Defterimiz bitti. E ne yapacağız o zaman? Oraya iyice sıkıştıracağız mı? Hayır. Kelimemiz diyelim ki defterimizin sonuna sığmadı, kağıdımızın sonuna sığmadı. Hecelerine uygun olarak ne yapıyorum? Ayırıyorum. Neyle? Kısa çizgiyle. Mesela Mert bugün kitap okuyormuş. Mert bugün kitap oku, kısa çizgi yormuş. Ne yapıyormuş Mert bugün? Kitap okuyormuş. Veya bugün size gelme kısa çizgi yiyeceğim. Bakın hecelerine hem uygun olacak hem de kısa çizgiyi düzgün bir şekilde orada yerinde kullanacağız. Şimdi biz bugün neyi öğrendik? Bugün biz noktalama işaretlerini öğrendik. Bu noktalama işaretleri neye yarıyormuş? Cümlelerimizi kurarken, kitabımızı okurken, hikayemizi okurken bu hikayelerimizin, cümlelerimizin daha anlamlı, daha anlaşılır, daha güzel, daha duygulu bir şekilde anlatılması yönünden biz ne yapıyormuşuz? Bu noktalama işaretlerini doğru, düzgün ve yerinde kullanıyormuşuz. Bugünlük de bu kadar. Sizleri seviyorum. İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kitap okumayı unutmayın. Bay bay.